Hasan bak. Şimdi beni iyi dinle lütfen.
Neden bahsediyorsun? Aklından zorun mu var senin? Ha? Ne saçmalıyorsun sen?
O kız seni herkesin önünde tokatlamamış mıydı? Söylesene, ne çabuk unuttun bunları. Seni aşağılamadığı bir an oldu mu hiç? Hatırlasana. Neden susuyorsun Hasan? Ne düşünüyorsun? Cevap ver bana. Böylesine kibirli insanlar yaptıklarının bedelini ödemeli Hasan. Gerisi e, cesaretine kalmış. Bakalım sende o var mı?
Bana kalırsa o iki arkadaşın da üşütük.
Yok öyle bir şey. Beş yıllık samimiyetten diyelim.
Evet, öyle diyelim.
Affedersiniz, Doktor Şehriyar sizi laboratuvara çağırıyor.
Doktor Şehriyar mı? Beni neden çağırıyor? Yani ne oldu ki?
Benden haber vermemi istemişti. Belki de önemli bir şeydir. Hemen gelsin dedi. Onu kendisine sorarsınız.
Muhtemelen bir şey kaybetmiştir. Sadece sen bulabilirsin. Ne de olsa onun ve oğlunun tek gözdesi sensin.
<laughs> Sen de benimle gelirsin değil mi?
Tamam, gidelim.
Bia, fotoğrafımı çeker misin?
Ben hemen gelirim. Sen git. Tamam, gel.
Ha, ne oldu Aima? Neden yemeğe gitmedin canım? Bütün çocuklar oradadır eminim. Herkes çok eğleniyordur.
Gidersem kıskanacağımı bildiğim için gitmemem gerektiğini düşündüm.
Aima, zor olduğunu biliyorum ve üzgünüm. Bu olanlar beni de çok endişelendiriyor.
Aslında seni de hiç anlamıyorum. Bir yandan Hadi'ye destek veriyorsun. Öte yandan onunla konuşacağını, anlamasını sağlayacağını söylüyorsun. Bu nasıl bir çifte standart böyle? Bunu daha ne kadar sürdüreceksin?
Ömrüm yettiğince. Çünkü bir anne hayatı boyunca bu çifte standardı yaşar. Bir yanında evlatların vardır, öteki yanında kocan. İki tarafı da görmek istersin ve ne gerekiyorsa yaparsın. O yüzden kimin önünde eğildiğinin hiçbir önemi yoktur.
O halde sen git. Birlikte kutlayın bunu. Benden ne istiyorsun? Senin çocuğun değilim ben.
Ne saçmalık. Bu evde herkes bana hakaret ediyor ve gidiyor. Çok saçma.
Bu nasıl olabilir ki?
Sevgi, şefkat, anlayış. Gençliğimde bunların hepsini verdin bana. Ama bugün benim buna şimdi ihtiyacım var.
Ne? Babam mı çağırdı? Laboratuvara.
Evet, biri gelip haber verdi. Önemli olabilir dedi o yüzden.
Ama bu saatte...
Sen bir bak istersen.
Doktor Şehriyar? Ah! Doktor Şehriyar beni istemiş. Nerede o?
Anlaşılan yanlış duymuşsun. Doktor Şehriyar değil, Hasan Şehriyar aradı seni.
Ne istiyorsun benden?
Ben o kadar çabuk unutmam. Beş yılın hesabını görmem gerek. Hatırla. Bana attığın o tokadı. Dert değil. Neticede hesabımı bugün görebilirim. İnsan içine çıkacak yüzün olmayacak.
Neden bahsediyorsun sen?
Ne olduğunu şimdi göreceksin.
Çek elini yoksa...
Yoksa ne yaparsın ha? Ne? Bağırır mısın? E bağır. En fazla ne olur? Beni kötü bilirler. Ama zaten öyle biliyorlar. Ya sen? Televizyoncular peşine düşer. Gazetelere manşet olursun. Herkese rezil olursun. Hı? İşte. Düşüncesi bile kabus gibi. Ben elimi çekmeyeceğim. Sen istediğin kadar bağırabilirsin. Bağır.
Uzak dur benden.
Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.